Dolabımdaki kıyafetleri çok uyguna satıyorum. Part 2. H&M'den şöyle iki tane müslin şortum var. Bana küçük geldiği için bunlar gidiyor. Milla'dan yine şöyle etiketli bir üst var. Bunu da hiç giymedim. Bu da gidiyor. Yine Milla'dan şöyle etiketli bir üst var. Bu da hiç giyilmedi. Bu da gidiyor. Bunu da giyerim diye yıkamıştım aslında ama bu da hiç giyilmedi. H&M'den şöyle bir tulumumuz var. Bunu çok giymiştim aslında. Çok severek giydim. Ama artık çok giydiğim için sıkıldım. O yüzden bu da gidiyor. Bu eteği bir butikten almıştım. Sadece bir defa giydim. Mango'dan şöyle bir elbisemiz var. Bunu sadece bir defa giydim. Bana boyumdan dolayı birazcık böyle kısa oluyor. Çok rahat edemedim. O yüzden satıyorum. Milla'dan şöyle alt üst bir takım almıştım. Bu üst hatta böyle tek falan da bence çok güzel olur ama ben hiç giymedim. Milla'dan şöyle bir büstiyer almıştım. Ama ben bunu dışarıya bir kere bile giymedim. Sonbaharlık bir elbise var elimde. Aslında çok güzel bir elbise bence. Ben başta çok beğeniyordum ama sonra bir kendime yakıştıramadım gibi oldum. O yüzden bunu hiç giymedim. Stradivarius'tan almıştım bu arada. Yani yepyeni sıfır bir elbise. Milla'dan şöyle detaylı bir kumaş pantolon almıştım. Bu aslında çok güzel bir pantolon. Ben sadece bir defa giydim. Dolap hesabımı yine aşağı ekliyorum. Sığmadığı için de devamlı parça ekliyor olacağım.